Bu kızlar ne istediğini bilmiyor. Bilmiyor kardeşim. Bilmiyor ne istediğini. Siz böyle ürkek olduğunuz sürece de bilmeyecek. Bu kadar korkulur mu lan karılarda? Görkem, bir şey söyleyeceğim abi. Ben anamdan korkarım çünkü beni yaratmış. Allah anama bir emir vermiş ve beni yaratmış. Anamdan korkarım. Ama 19 yaş, 17 yaş, 15 yaşında kızdan bu kadar korkmayın lan. Yanlış diyor bak, karıların hepsi yanlış. Tamam kızım, sen aradığın erkeği bulacaksın. Hadi bakalım. Erkekliğin şerefini mahvettiniz. Mahvettiniz erkekliğin şerefini. Erkekliğin şerefini mahvettiniz. Mahvettiniz erkekliğin şerefini. Mahvettiniz. Mahvettiniz. Benim rahmetli babam anama derdi ki, yavrum akşam kuru fasulye yapıyorsan yanına taze soğan da koyar mısın derdi. Anam da derdi ki, taze soğan mı aşkım, sen sarımsak istiyorsan onu da doğrarım. Böyleydi benim anam, böyleydi benim babam. Karıların götünü kaldıra kaldıra, kaldıra kaldıra artık kalkacak bir yerleri kalmadı kızların. Her kız öyle değilmiş. Nah öyle değil. Aslı abla, nah öyle değil. Hala herif ne içtin diyor. Ne içtiysem içtim. Allah'ın belası, ne içtiysem içtim. Ya karılara bu kadar vermeyin oğlum şeyi. İpleri bu kadar vermeyin lan. Ayıp, yazık lan erkeklere. Aha ben verdim eski karıma bütün ipleri. Ne oldu? Ağzıma sıçtı. Ne o iki tane göğsü var diye. O kadar. O kadar. Bütün her şey bunun için değil mi?
Bütün her şey bunun için değil mi hocam? İki memesi var diye o kadar. Allah inşallah sizi bir an önce imana getirir, yaşlandırır. Artık umursamazsınız böyle şeyler. Nefsinize hakim olursunuz. Bu kızların da adam gibi adam olmasını sağlarsınız. İnşallah ya Rabbi. Ay kıza çiçek gönderdim, kuğu gönderdim ama kıza cevap veriyor. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür diyor. Teşekkür. Benim de yeğenlerim var, iki kız. Onlar da öyle olursa ben intihar ederim. Neyse kızlar, ne yaparsanız yapın ya. Ama erkeklerin ağzına sıçtınız, bunu bilin. Bunu bilin kızlar. Ben kız hayranlarımı kaybedecekmişim. Lan her şeyimi kaybetsem ne olur? Ne olur ben Serdar Ortaç olmuşum. Daha her şeyimi kaybetsem ne olur? Hamburger yiyorum. Hamburger. Ne var, başka bir bok yok. Şimdi karı mı var bana yemek yapacak, kız mı çıkacak? Aciz herifler, aciz herifler. Eli nefsinde herifler. Yazıklar olsun size. İki kız gördü mü kafayı yiyen herifler. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun size. Siz erkeksiniz oğlum. Bu evreni yaratan sizsiniz. Adem'in kaburga kemiğinden çıkan Havva var. Adem'in kaburga kemiğinden çıkan Havva'sın. Kızlar da diyor ki biz ne yaptık? Kızım hem cinsine sana demiyorum, senin gibi. Ah ah benim gördüklerimi görseniz. Ya sevdiğim kadın diyor ki bana bugün, Bodrum'a gideceğim tatile diyor. Ulan sen beni sevsen 3 gün boşluğumuz var. Bırak Bodrum'u. Kapının önündeki bakkala gitmezsin, yanımda kalırsın lan. Şurama yaslanıp şuramı koklamak için ölürsün. Sen eğer beni sevsen şurama yaslanır, bu kokuyu almak için çıldırırsın.
Ha, blackout. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Şu senin yanağına batan sakalları görmezden gelirsin. Batsın o sakallar, herif benim herifim dersin. Yok, Bodrum'a gideceğim. 2 tane meme göstereceğim. 2 tane şey yapacağım. Hava atacağım. Neden? Kadınsın. Güzelliğini göstereceksin. Lan küfür etmek istiyorum. Şerefsiz. Bana güzelliğini göster. Bana. Bana göster. Ahmet görse ne olur? Çok sinirlendim lan. Bodrum'a gideceğim diyor ya. Sevdiğim kadın lan bu. Bodrum'a gideceğim diyor ya. Zaten beni sevsen Bodrum'a gitmezsin ki. Ben neredeysem orada durursun. Eşitlik varmış. Kızım siz eşitliğin anasını siktiniz. Eşitlik eşitlik diyorsunuz ya. Başımıza çıktınız. Başımıza çıktınız. Allah'ın belası erkekler, siz yaptınız bunu. Siz yaptınız, nefsi tükenmemiş. Nefsi tükenmemiş, eli şeyinde olan erkekler, siz yaptınız. Siz yaptınız bunu. Bu kadınları bu hale siz getirdiniz. Ah anamı dinleseydim, Rizeli bir kadın alsaydım, bitseydi bu işkence. Ah anam ah, ah. Ya da Urfalı bir kadın alsaydım, bitmişti. Ben böyle modern kadın istemiyorum ki. Bu mu modernlik? Ha, Atatürk'ün modern kadın algısı bu mu? İşinize gelince Atatürk'e sığınıp hemen şöyle, Atatürk kadınlara ilk seçme seçilme hakkını verdi. Demek ki kadınlar Allah'tır. Yok ya. Demek ki kadınlar yücedir. Yok ya. Doğuruyorsun diye mi? Ben olmasam doğuramazsın. Ya bu kadar ayıp olmaz ya. Kıza diyorum ki seni seviyorum diyorum. 50 yaşındayım. Allah belanı versin telefon gibi.
Kıza diyorum ki, kızım ben 50 yaşındayım, seni seviyorum. Artık son durağım sen olacaksın. 3 gün boşluğumuz var. Turneye çıkıyoruz. 50 konser vereceğiz. Artık eve dönmeyeceğiz diyorum. Yavrum, o 3 gün benimle ol diyorum. Bodrum'a gideceğim diyor ya. Bodrum'a gideceğim diyor. O Bodrum inşallah kafana devrilir senin. Sevmek ne kadar zorsa sevmemek o kadar kolay. 3 saniyede sevmem. 3 saniyede kardeş. 3 saniyede nefret ederim ve bırakırım. Hangi kız olduğu önemli değil, sevdiğim kadın işte. 3 saniye sürer benim silmem. 3. 3. Ama sizin gibi herifler varken o karılar başkasını bulur. Neden? Çünkü onlara... Ne Cansel lan? Cansel kim lan? Manyak mısın nesin? Sizin gibi herifler varken o karılar başkasını bulur. Çünkü açsınız. Aç. Açsın kardeşim, kabul etsene. Açsın. Ya ne Cansu Deresi ne Cansel lan. Karının kim olduğu önemli mi? Cansel fotoğraf çektirdi gitti, ben tanımam karıyı. Bak benim şurada ya ne Chloe'si lan, eski karım o ya, evleniyor tövbe yarabbim. Umurumda mı zannediyorsun? Benim sinir olduğum şu. Kardeşim erkek adamsın, karılara bu kadar yüz verme. Verme. Ay sinirim bozuk ya. Aman umurumda ne bok yersin.